26 Mart 2023 Pazar. Bugün güneşli, çok güzel, aydınlık bir hava. Dün yağmur ve çok rüzgar, fırtına, soğuk vardı bugün. Çok güzel, durgun bir hava. Portakal ağaçları. Vakıfköy'deyiz. 20 Şubat 2023'teki depremden çok ağır hasar gördü. Merkez Samandağ olduğu için, burada Samandağ 4 kilometre yakın olduğu için çok büyük hasar yaptı. Evet, Vakıfköy'de tarihi ev görüyorsunuz. Çok ağır hasar almış. Maalesef. İnşallah aslına uygun olarak onarılacak. Bugün İstanbul'dan Nazar Binatlı Ahbarik ve ekibi, yüksek mimar gelecekler. Daha önce de geldiler. Hasar tespit çalışmaları yapıyorlar. <clears throat> Ağır hasarlı, hafif hasarlı, hasarsız diye. Evet arkadaşlar. 150-200 yıla dayandı. Hatta 6 Şubat Maraş depremine 7.7'ye de dayanmıştı. O biraz uzaktı. Yıkım yoktu burada. Evlerine insanlar girip yattı ama 20 Şubat'ta 15 gün sonra merkez bura olduğu için böyle gördüğünüz gibi çok büyük hasar meydana geldi. Evet. Vakıfköy halkına, tüm ülkeye çok geçmiş olsun. İnşallah. Vakıfköy'de Garbis Uşakbari'nin yeri. Evet, Vakıfköy halkı depremde burada kaldılar. Tavan gördüğünüz gibi bezden branda, deprem zamanı hiçbir tehlike arz etmez. Büyük de bir soba yaptılar. Evet, rengarenk. Burada deprem zamanı Vakıfköy halkı burada kışın sobada bir ay çadırlar gelene kadar burada toplanıp burada yattılar, burada yiyip içtiler. Vakıfköy'de Garbis abinin kahvesinin olduğu yerde. Evet, tavanlar güvenilir. Yıkılacak bir şey yok. Evet, burada böyle güzel bir otantik yer.